Selamünaleyküm arkadaşlar. Ukrayna Rehberi kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere fide olarak ekmiş olduğum ve evin içinde, yani kendi odamda böyle filizlendirmek için uygulamış olduğum şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane plastik leğen içinde. Burada da gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Hazırlamış olduğum torf karışımı, kokopit, ondan sonra pelet, solucan gübresi, bir de ne vardı? Vermikulit vardı sevgili arkadaşlar. Evet, bunları bu şekilde hazırladım. Bu şekilde gördüğünüz gibi plastik bardaklar var. Bunları ben her sene kullanıyorum. Fide olarak bunların içinde yetiştiriyorum sevgili arkadaşlar. Evet, burada gördüğünüz gibi Green Rich 20 litrelik bir özel torf toprağım var. Bunu da kullanıyorum zaman içerisinde. Burada da görmüş olduğunuz sırt pompası. Bundan bu şekilde bitkilerimizi sulamış oluyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi öncelikle burada nasıl fide çimlendirilir bunları anlatmayacağım size. Sadece şey anlatmak istiyorum. Yani yetiştirmiş olduğum ya da ekmiş olduğum tohumlardan. Bunları yaklaşık dün değil evvelsi gün, 2 gün oldu ekeli. Bunlar kırmızı biber, daha doğrusu kapya biber sevgili arkadaşlar. Ondan sonra burada kırmızı acı biber. Yani bu kapya biber tatlı, bu acı. Bunlardan ben Allah nasip kısmet ederse salça yapmayı düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Burada da gördüğünüz gibi gayet boylanmış olan, biraz fazla boylandılar bunlar. Aslında bunları şu anda çıkarıp dikim yapmam lazım. Ancak hava yağmurlu. Yağmurlu olduğu için de birkaç gün daha bekleteceğiz. Bu arada da onu belirteyim hemen ben size arkadaşlar. Eğer ki fideleriniz bu şekilde boylandıysa, bakın normalde daha kısa olması lazım. Ondan sonra yapraklar, taçları açması gerekir. Ancak tabii ki şu anda ben biraz zamanlı geçirdim. Yaklaşık 7-8 gün oldu. 7-8 günlük fidelerimiz bunlar arkadaşlar. Bunlar fasulye, beyaz fasulye fidelerimiz. Böyle uzun olduğu zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Toprağa ekim yaparken ya da bahçede şuraya kadar gömüyoruz. Yani şu kadar. Yani şu boy, kök dediğimiz, yani boylanma olan kısmı, boyun dediğimiz kısmı çok rahat bir şekilde toprağın içine ekebiliriz arkadaşlar. Evet, buraya kadar fasulye. Şuradan itibaren, bakın şuradan itibaren şunlar gördükleriniz arkadaşlar kudret narları. Şöyle göstereyim ben size.
Bunlar kudret narlarımız sevgili arkadaşlar. Evet, burada da yine fasulyemiz var. Bunlar kırmızı fasulye. Hemen yanında şu anda daha henüz çıkmadı. Gerçi tek tük çıkanlar var. Şöyle göstereyim. Tek tük çıkanlar var. Bunlar da arkadaşlar habanero biber. Müthiş acı. Öyle söyleyeyim ben size. Burada da gördüğünüz gibi burada da biberlerimiz var. Bunlar sivri biber. İzmirliler, Egeliler bilirler. Uzun sivri biber, tatlı biber tarzında. Bunları da bu şekilde yaptım. Evet, burada da hemen şu anda biraz güneş tam direkt gelecek ama şurada gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 tane bizim kırmızı, daha doğrusu kırmızı demeyeyim de pembe domat. Yani işte İzmirliler bilirler, Yamanlar domatesi, öyle söyleyeyim. Şu 1, 2, 3 tane de arkadaşlar sarı portakal domates. Bakın onlar şu anda filiz verdi. Aslında burada da şu anda veriyor. Bakın şurada da bir tane var. Gördüğünüz gibi burada da şey yapıyor. Burada da arkadaşlar kırmızı bombay fasulyesi çimlendireceğim. Normalde fasulye çimlendirilmez. Ancak ben çimlendirerek kullanıyorum. Bu şekilde burada bunlar çimlenecek. Filizlenmeye başladığı an, yani çimlenmeye başladığı an direkt toprağa dikim yapacağım sevgili arkadaşlar. Evet, burada ne ekmiştim onu hatırlamıyorum şu anda, unuttum. Artı şöyle bir de şunu göstereyim ben size. Bakın burada benim çok ama çok sevdiğim, eşimin de çok sevdiği, hemen evimizin girişinde hemen sol tarafında büyük bir gül, ne derler ona? Artık ağaç diyebiliriz ona, gül ağacı olabiliyor. Çok pembe gül ve ben bunu 2 senedir gül reçeli de kullanıyorum. Gül reçeli yapımında kullanıyorum. Şunlar. Bakın şu anda ben bunları çelikledim, böyle kestim ve humuslu hümik asit yani dediğimiz suyun içine, bardağın içine koydum. Ve bunlar da yaklaşık 3-4 gündür bu suyun içindeler. Ve bakın hemen tohumlar, yani tomurcuklar şu anda görüyor musunuz bilmiyorum. Ya da şöyle mi göstersem? Evet, şöyle biraz daha net sanki. Ondan sonra burada da yaklaşık 3, 4, 5, 5 çelik gül koydum. Burada da yaklaşık 7-8 Bunlar da arkadaşlar bizim asmamız, üzüm asmamız için çileklendirdiğim. Şimdi bunlar tabii ki şu anda tomurcuk verdiler. Bunları ne yapacağım ben? Dikim yapmadan önce hemen şuradaki şu bölümleri, şu kesim yaptığım yerleri sevgili arkadaşlar, şuraları mumlayacağım. Hava almaması ve bitkinin tamamen bakın burada tomurcuklara şu şekilde daha güçlü bir şekilde vermesi için. Bakın burada da. Evet arkadaşlar, çok fazla konuşamıyorum. Sebebine gelince 2 gündür, 3 gündür aslında normalde video da çekmiyorum. Sebebine gelince anormal derecede bir diş eti ağrısı vardı ve bu diş eti apse yaptı. Ve bu apse sonucunda da ne derler ona? Diş etimde büyük bir sıkıntı oldu. Dişçiye gittim dün. Kanal tedavisi uygulamak zorunda kalacağını söyledi. Ve biz de bu kanal tedavisini yaptırdık. Arkadaşlar Allah kimseye bu acıyı vermesin. Çok zor. Yani gerçekten diş eti apsesi bir de kanal tedavisi görüyorsanız oldukça sıkıntılı. Oscar, oğluşum, ne yapıyorsun babam? Gel bakayım. Fındık, gel kuzum. Ne yapıyorsunuz bakayım? Oh vallahi keyif yapıyorsunuz burada. Evet arkadaşlar, hava şu anda 13-14 derece. Şöyle de göstereyim kendimi. Aslında göstermesem iyi olur. Burası şiş şu anda. Aslında konuşmakta da oldukça zorlanıyorum. Evet arkadaşlar, hemen devam ediyorum. Bunları dışarı almıştım ben. Şurada gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Bakın bunlar benim 1, 2, 3, 4. Bunlar benim baklalarım arkadaşlar. Bakla. Bunlar bakla olacak. Şu da bakla. Şuraya şey ekmiştim. Lilyum ekmiştim. Daha doğrusu lilyum da değil. Lavanta tarzı. Yani lavanta kökenli bir bitki ekmiştim. O çıkmadı. Onlar çıkmadı. Biraz geç çıkacak zannediyorum. Belki de çıkmayacak. Emin de değilim. Ondan sonra hemen burada gördüğünüz gibi burada da benim diğer bitkilerim var. Burada da yine biber tarzı, dolmalık biber tarzında fidelerim şu anda yavaş yavaş çıkmaya başladı. Hatta şurada şuradan bakın bu da çıkıyor. Ha, bunlar bezelye. Şu bezelye, bu da bezelye arkadaşlar.
Bunları böyle serpiştirmiştim. Bunlar çıktılar. Burada iki tane çıktı. Bir ara kedilerimiz burada eşelemişler. Belki de o yüzden şey olmuş olabilir. Söyleyiverin adını. Yani tutmamış olabilir sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, inşaat işlerimiz halen devam etmekte. Bitmedi. Bitecek gibi de durmuyor. Şu anda iskelet kurulmuş vaziyette. Ustalar çalışıyorlar. Gördüğünüz gibi. 15 dakika çalışırlar. Ondan sonra böyle 20 dakika bakarlar yaptıkları eseri, izlerler. <laughs> Öyle arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz bakayım? Karnınız acıktı mı? Mama vereyim mi size? Mama vereyim mi? Yiyin bakalım. Tamam dur. Mama vereceğim size, dur. Tamam. Dur. Evet. Bunlar da bizim diğer bebelerimiz. Acıktınız, tamam, bir dakika dur. Tamam, bir dakika, bir dakika. Hadi bakalım, afiyet olsun. Az az veriyorum. Çünkü dışarıdan da gelen kediler var. Onlar da yiyorlar. Yapacak bir şey yok. Onlar da yesinler. Onlar da nasiplerinde. Onlar varmış demek ki. Onlar da nasiplenmiş olacaklar. Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi böyle plastik saksılarım var. Bunları da çilek için kullanacağım. Ondan sonra şurada da gördüğünüz konserve kutularımız var. Kedilerimize mama olarak verdiğimiz konserve kutularımız var. Bunların da altlarını bu şekilde deleceğim ve ufak saksılıklar yapacağım. Onları da o şekilde değerlendireceğim. Evet. Bundan 3 gün öncesine kadar da onun videosunu çekmedim. Burada gördüğünüz gibi koyun kırpma makasımız. Elektrikli koyun kırpma makasımız. Bundan pamukla maçoyu kırptım arkadaşlar. Geçen sene oldukça uzun sürmüştü kırpmam. İzleyenler bilirler. O videoyu izleyenler. Bayağı bir zorlanmıştım. Yaklaşık bir saate yakın koyunu kırpmıştım. Bugün, yani bugün derken bu sefer, yani bu sene daha hızlı kırptım. Öğrendik yani. Biraz da el alışkanlığı oldu zannediyorum. Bir de ayarını tutturduktan sonra daha rahat oluyor. Evet, bu sefer her ikisini bir saatte kırptım. Öyle söyleyeyim ben size. Yani %100 bir hızlanma var. İnşallah seneye ve ondan sonra seneler 5-10 dakikada kırparım diye düşünüyorum. Bakalım, nasip kısmet. Evet, şu anda da şöyle göstereyim. Hava oldukça bir açıyor bir kapıyor.
Yağmurlu, rutubetli bir hava var. Ancak ufak ufak ortalıklar yeşillenmeye başladı. Burada da benim gördüğünüz gibi botanik bahçem, yani botanik baharat tarzında olan böyle bitkiler var. Hemen şu köşede oregano neydi ya? Bak yine ismini unuttum. Heh, kekik. Kekiğim var. Ondan sonra hemen şurada şu mavi levhanın, yani panonun önünde nanelerim var. Kudret narların sopaları, yerleri belli olsun diye geçen seneden sökmedim, bıraktım. Onlar da şu anda fideler belli bir olgunluğa geldikten sonra zannediyorum 2 haftaya kadar da havalar artık iyice ısınmaya başlar. Başladıktan sonra onları direkt oraya gömeceğim arkadaşlar. Ha veya belki de şöyle bir şey yapabilirim. Bu toprağı şöyle bir harmanlayıp koyun gübresi de karıştırabilirim. Çünkü son 2 haftadır koyun gübresi de biriktiriyorum arkadaşlar. Daha doğrusu biriktirdiklerim vardı benim geçen seneden. Onlar şu anda kurudular. Üstünü naylonla kapatmıştım. Ve ondan da gayet çok güzel gübre elde edebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, çok fazla <laughs> konuşamıyorum. Ağrı yapmaya başladı. Size kısa böyle bir videoyla paylaşmak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sezon başlasın. Şöyle havalar biraz ısınsın. Benim de biraz daha keyfim yerinde olsun. Bakın neler neler yapacağız. Zaten burada mangal olsun. Bakın şurada hemen bizim mangal büyük tezgahımız var. Hemen oraya yer mangalı tarzında bir tane çukur açtım. Hemen onun yanında zaten tandırımızı görüyorsunuz. Yani aslında çok iş de var. Aynı zamanda boyası da başladı. İşte yani izolasyon bitti. Astarı atıldı. Şu anda boya atılıyor. Yani buradaki usta hava yağmurlu boya atıyor. Yani Türkiye'de öyle bir şey olsa gülerler ama burada böyle maalesef. İşte bu evimizde sıvasını yaptıracağız. Yukarıya bir tane pimapen, yani buraya ve sana köşeler, yani 1, 2, 3 tane bu cephelere pimapenler takılacak, sıvası yapılacak. Böyle çok fazla kaliteli, pahalı olmayan bir boyayla, ucuz bir boyayla beyaz şöyle üstünden geçeceğiz. Yani maksat şu görüntü ortadan kalksın. Evet arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.